Herkese merhabalar arkadaşlar. on üç Mart Pazar günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İzmir'de bizleri on koşulu bir program bekliyor. Dileriz ki burada bu çim yarışları koşulabilir. Ee, ki bir de çim maiden, yani burada e, açıkçası e, yani bu safkanlar burada koşmak için e, yazıldılar. Maiden'da çimi koşmak için yazıldılar. Umarım ki e, bu yarışlar yapılabilir. Biliyorsunuz ki bir türlü pist e, düzelmiyor. Yağışlar vesaire derken hava muhalefeti nedeniyle koşulamıyor bir türlü bu yarışlar çim pisti. Geçelim arkadaşlar şimdi e, programa. Bu arada Adana ve Diyarbakır videomuz yayındadır, onu da belirtelim. Ve İstanbul'da yapacağız. on iki Mart'ta koşulmayan Cumartesi İstanbul yarışlarını yapacağız. on dört Mart'ın on dört Mart Pazartesi günü koşulacak o yarışlar. Onları da sizlere sunacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi Maiden üç yaşlı İngilizler bin üç yüz çimle başlıyoruz ilk yarışa. Arkadaşlar burada e, bir kere çim performansını bildiğimiz Bayan Mahur, ikinciliği olan bir safkan çim pistte. Bu ismi kesinlikle yazıyoruz Adem Şen'le birlikte. E, burada tercih edeceğimiz ilk isim olacak. E, ekürüleri yazmak isteyenler varsa yazabilirler ki e, gayet iyi bir e, jokeyleri de var burada. Özellikle burada Zehra Naz'a dikkat çekmek istiyorum. O çimde izlediğimiz bir safkan, bir dördüncülük bir üçüncülüğü olan bir isim. Bekir Mert Mırık'la birlikte start alacak. Ekürleri de yanına alıp burada avantaj sağlayabilir. E, altı numara Speed Blue Kurtel Ekürüsü'nün safkanı Mertcan Çelik biniyor. E, onu da burada değerlendirmeye alabilirsiniz. Bir de Nevzat Avcı'nın bineceği Donna Kara arkadaşlar. Bu safkanı da değerlendirmeye alabilirsiniz diyorum burada açıkçası. Zor bir yarış. Pek fazla çim görmemiş atlar var. Önceliği sekiz numaraya ve on iki numaraya veriyoruz. Yani sekiz ve ekürler diyoruz. Devamını istediğiniz gibi burada belirttiğimiz safkanlardan yazabilirsiniz diyorum. İkinci koşu üç üç çeyrek geçe koşulacak. Gördüğünüz gibi on safkan start alıyor. on altı handikap, beş yukarı Arap atları, bin dokuz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar Naldöken Bey'i e, burada çok ciddi bir favori. Ben Naldöken Bey'ini tek veriyorum buraya. Yani başka bir isim beğeniyorsanız yazabilirsiniz. Ancak burada tek geçmek makuldür bu safkanı, Naldöken Bey'ini. Yani rakip rakip yok bence. Dediğim gibi rakip yok. Yani iyi isimler var. Kenanlı gibi, işte Başparmak gibi, e, Ahmet Ali gibi, e, Adamım gibi e, son dönemde iyi gelen isimler var. Ancak ben burada Naldöken Bey'i geçilmez diyorum. Bu yarışta kazanacaktır Cemal Paso ile birlikte. Geçelim üçüncü koşuya arkadaşlar. Şart dört, Yamak iki, dört yukarı İngilizler bin altı yüz kum pist. Arkadaşlar yedi safkan start alıyor burada. bir numara Kaan Can Gökçe ile birlikte favori Süper Baba. üç yarış ikincilik, daha sonra iki kez üçüncülükle gelmiş bir safkan. Süper Baba'yı yazıyoruz. Yanına burada sürpriz arayacaksanız eğer arkadaşlar bir otuz dokuz seksen sekizlik bir derecesi olan Cemal Paso ile Rocky Boy yazılabilir. Değirmen Derebeyi çok kaliteli bir safkan ancak bu mesafede pek de iyi gittiği söylenemez.
Yani gerçi Süper Baba da öyle bir durumda. Yani yapacak bir şey yok. Ama Değirmendere Bey'ini de yine burada ilave etmek isteyenler yazabilirler. Önceliği bir üçe veriyoruz burada arkadaşlar. Yanına iki numara düşünebilir. Döker Boss düşünebilirsiniz. Speedy King düşünebilirsiniz. Yani e, beğendiğiniz safkan burada yazılması mümkündür. bir üç diyoruz. Devamını e, beğendiğiniz at varsa yazabilirsiniz diyoruz. Foçalı koşusu arkadaşlar sekiz safkan start alıyor. Kısa vade yedi dişi. dört yaş Arap atları bin dört yüz kum. Tolga Yıldız'la birlikte gündüz düşü arkadaşlar. Burada e, benim favorimdir ve tekimdir. E, yani bu atı tek geçmek yani kesinlikle geç, gereke, gereken bir şey, gerekli bir durum. Rakip olabilecek bir safkan vardı. Oğulşah Sinan Özen'le start alıyor. O da dört gün evvel start aldığı için e, iyi de bir yarış koştu. Üçüncü oldu. E, ben dört gün evvel start aldığı için bu ismi burada rakip görmüyorum. E, Meltem Rüzgarı da dokuz gün evvel start almış bir isim. Yarışını kazandı. Ancak kalite farkıyla da birlikte gündüz düşü burada Tolga Yıldız'la da birlikte yarışı kazanacaktır diyorum. Bir numarayı tek geçiyoruz burada. Beşinci koşu arkadaşlar Maiden üç yaşlı İngilizler bin üç yüz çim pist yarışı. Burada gördüğünüz gibi yine bir çim yarışıyla birlikteyiz. Ya Çerkez Bey yine olursa olsun yine kaliteden dolayı yazalım burada. Rakiplerine kıyasla çok fazla meydanda e, mücadele vermiş bir isim. Bir de bu mesafede bir yirmi birlik bir derecesi var. Tabi daha iyi derecesi olan Reddit'e diye burada dikkat diyorum. bir on sekiz doksan altılık bir derecesi olan bir safkan burada. Gördüğünüz üzere yine İzmir'de elde edilmiş bir derece. Nurettin Şen'le birlikte start alacak. beş numara Reddit'e diye. Arkadaşlar buraya bir beş e, isteyenler e, başka safkanları ilave yapabilirler diyorum. Yani burada istediğiniz hangi safkan varsa herhangi bir isim yazılabilir buraya. E, mesela Grey Drago'ya Gökhan Gökçe biniyor. E, burada tercih edebilirsiniz. Devzat Avcı ile Lanina var. dokuz numara. E, tercih edilebilir. Yani bunlara dikkat edelim. E, istiyorsanız yazabilirsiniz bu isimlere e, diyorum. Geçiyorum altıncı koşuya. Handikap on dört dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüz kumda çıkacaklar. Arkadaşlar bu koşuda e, iyi safkanlar var. dokuz safkan da iyi. Ben açıkçası dokuz numaralı Temel Kan'a dikkat diyorum. Bir de e, bir numara Boğacan. Yani Boğacan iyi durumda e, geliyor. on altı gün evvel bir ikincilik elde etti. Tek kafamı kurcalayan bu mesafede çok da iyi kalaması derece olarak. Yani iki numara Akdeniz Rüzgarı daha iyi bir derecesi var. Mesela onu da yazmanız gerekir derim burada. Yani bir iki dokuz benim düşüncem bu koşuda. dokuz numarayı veriyorum çünkü Ganyan'ı iyi gelebilir. Bize iyi para kazandırabilir. Ee, iki numara ve bir numarada e, yine burada kaliteleri olan isimler oldukları için öneriyorum. Ama siz burada mesela Uzay Destanı veya Serhat Fırtınası gibi isimler var. Yani bunlardan böyle beğendiğiniz birisi varsa şayet e, ilave yapabilirsiniz. Benim önerim bir iki dokuz bu koşuya. Onu belirteyim tekrardan.
Geçelim Ege Derbisi'ne arkadaşlar. Ege Derbisi koşusu. Grup bir dört yukarı İngilizler Ege Derbisi'nde iki bin yüz mesafe kum pistte start alacaklar. Burada açıkçası çok iyi safkanlar var. Yani burada bir long runner koşu olsaydı e, kesinlikle zaten onu tek verirdik. E, ancak şu anda start alacak olan atların e, yine birbirine yakın çok yüksek kalitede isimler olduğunu hatırlatarak başlamakta fayda var. Yani beğendiğiniz isimler burada önceliğiniz olması gerekir diyorum. Ee, benim önceliğim burada Kuzey Yağmuru dört numara arkadaşlar. Yakın dönem performansıyla birlikte iyi durumda gelen bir safkan. Ancak Kuzey Yağmuru'nu tek bırakmak istemezseniz bunu anlayışla karşılarım. Onun için de burada iki numara El Nino, üç numara King Mango e, başta olmak üzere. E, sekiz numara Kagner yine yazılabilecek isimler. Burada bu tür safkanları yazmanızı öneririm. Ama dört numarayı ben tek geçebileceğimizi de düşünüyorum. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Son dönemde e, kazandığı özellikle de son yarışıyla birlikte e, gözdağı verdi rakiplerine bu safkan. Kesinlikle es geçilmesin derim. dört numara Kuzey Yağmuru bence burada tek atılabilir. E, küçük kuponda risk alacaklar da dört numarayı burada tek geçebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim bir sonraki koşuya. sekizinci koşu on altı handikap dört yukarı İngilizler iki bin yüz kum pist. Arkadaşlar sekiz safkan start alıyor gördüğünüz gibi. E, burada ben e, sizlere şunu söyleyeyim. Özcan Yıldırım'la birlikte üç numara Original. E, burada çok iyi bir safkan. E, kesinlikle bu yarışta avantajlı isim olacaktır. E, Original yanına iki numara Kuampo yazılabilir. Bir de sekiz numara Master Urban. Ya daha genişlemeye gerek yok burada. E, bana sorarsanız yani en geniş iki, üç, sekiz olur burası. E, yoksa üç numarayı burada alternatif tek olarak da e, düşünebilirsiniz diyorum. Geçelim dokuzuncu koşu Ayezi koşusu arkadaşlar. altı safkan start alıyor. Kısa vadeli dişi bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak bir yarış. Arkadaşlar burada e, hem bu mesafenin e, en iyi e, safkan olmasıyla hem de çok fazla galibiyetlerle gelen bir isim olmasıyla beraber Mustafa Çiçek'le Keep Your Distance kesinlikle banko diyorum ben buraya. Yani son altı yarışının üçünü kazanmış. Diğer üçünde de tabela yapmış bir safkan olmasından dolayı bir on dört otuz iki en iyi derece onda. Kesinlikle burada Keep Your Distance kazanacaktır. Tek geçiyoruz burayı. Ee, yani yukarıda grup bir Ege derbisini tek geçmek istemezseniz e, burası kesinlikle bankodur. Yani bu e, kesinlikle e, burada beş numara tek diyoruz buraya. onuncu koşu arkadaşlar meydan üç yaşlı İngilizler bin üç yüz çim. Yine dediğimiz gibi yani bu çim yarışları inşallah koşulur da e, biz de izleyebiliriz böyle bir çim yarışlarını. Arkadaşlar burada Lady Elmendorf on numaralı safkan. E, iki kez çimde çıkıp ikinci olmuş bir isim son altı yarışında. bir on sekiz doksan dokuzluk bir derecesi var. Bir de bir on sekiz kırk dokuzluk burada en iyi dereceye sahip olan bir tane üçüncülüğü olan çim pistte otuz iki gün evvel, şey, e, düzeltiyorum otuz iki handikaplı on dört gün evvel en son e, e, koşturulmuş bir safkan yedi numara Segula.
E, yazılması gerekir. Ben buraya yedi on diyorum arkadaşlar. Başka bir at yazmaya bence gerek yok. E, yani yine beğendiğiniz varsa tabii ki ilave edebilirsiniz ama ben buraya yedi on diyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu programı bitiriyoruz. Dediğim gibi beş numara tek burada. dokuzuncu koşuda. Ee, burada isterseniz açık yarışta Kuzey Yağmuru tek olabilir. Ama tabii ki e, tek atmak istemezseniz anlarım bunu. İlk altılıda zaten tek atmaya çok müsait yarışlar var. Gündüz düşünü tek geçiyoruz burada. Ondan sonra e, burada Nal Döken Beyni tek geçiyoruz. Yani çok rahatız orada da zaten bildiğiniz gibi. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Adana ve Diyarbakır videoları da yayındadır. Onu da belirtelim tekrardan. İstanbul on dört Mart günü pazartesi koşulacak. Onu da e, videosunu hazırlayacağız sizlere. Onu da belirtmiş olayım tekrardan. E, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.